Suyunu içip şişesini doğa makinesine attı. Şişe artık yeterince var fabrikasındaydı. Minik doğalar ne kadar da sevindi. Şişeler özenle incelenir, sırayla dizilir, kapaklar birer birer ayrıştırılır. Bu dönüşüm yalnızca Yeterince Var fabrikasında değil, Yeşil Gelecek Adası'nın her köşesinde yaşanır. Şimdi ikinci şans parklarında eğlence zamanı. Şişemiz içinse yeni görev vakti. İşte minik doğaların en sevdiği anlardan biri. Yeşil Gelecek Adası'nda minik doğalar bugün de işin hakkını verdi ve eve dönüş vakti geldi. Tabii ki sıfır atık doğaları için de gece gündüze dönüşecektir.